Sen say. Hadi bir, iki, üç diye say.
Merhaba arkadaşlar.
Geç.
Dur dur yavaş hadi say.
Ee,
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size dans savaşı olacak şaka var.
Evet, bugün oğlum ne yapacakmış?
Sonra
Bugün şöyle bir
Say.
bir, iki, üç, başla.
kar yapmışlar. Aa, oo, inanmıyorum ya.
Gene olmadı ya.
Böyle bir şey yapmışlar ve çarpmaya çalışıyorlar ama bu çok tehlikeli bir şey. <laughs> Oğlum çığlık ata ata ne yapıyormuş? Oy.
Bir, iki,
İki.
Yavaş, biraz daha yavaş olsanız. Oo, başardılar ya. Gerçekten başardılar.
şey kırdın ha.
Gerçekten.
Kırdık.
Ve tabii ki traktörümüz de kepçemiz de birazcık kırıldı galiba.
Kıyıldı.
Keşke böyle sert yapmasaydık. Biraz daha yumuşak yapsaydık ya. Evet, mutlu oldun mu annem? Evet, oğlum kaçtı. Nereye gitti ben de bilmiyorum.
Gel baba, gelin gelin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Dur şu kırılan parçasını takayım da.
Bugünlük bu kadar.